E, Ayasofya'ya dair birçok şey bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü zira insan bildiğini sevebiliyor. Yani tanıdığını, e, manasına e, hakim olduğunu sevebiliyor. E, Ayasofya'nın kelime manası da buna dahil. Yani Ayasofya ne demek? E, bunun üstüne biraz kısa bir video çekmek istedim. Aslında Ayasofya bir e, sıfattır. Yani Ayasofya şöyle zannedilir. İşte Hagia Sophia, işte kutsal Sofi zannedilir mesela Sofi ya da Sofya. E, sanki böyle bir e, kutsal bir kişi var artık kimse. Sanki ona armağan edilmiştir. Onun adına yapılmıştır mabet zannedilir. Yani bunun bir kişiye karşılık geldiği düşünülür kimisi tarafından. Kimisi tarafından da e, işte gene kim olduğu belli olmayan e, herhangi birinin lakabı olduğu düşünülür. E, fakat Ayasofya, Hagia Sophia kutsal bilgelik demek. Aslında bir sıfattır. Kutsal bilge anlamına gelir. Bizdeki karşılığı e, hakim, yani hakim sıfatıdır. Hakim esmasıdır. Hikmet sahibi demektir. Şimdi tabii Ayasofya altıncı yüzyılda henüz İslam, daha doğrusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce inşa edildiği için Ayasofya'daki o sıfatın tam neye karşılık geldiğini Hristiyani kaynaklardan bulmamız lazım. Hristiyani kaynaklarda, yani mesela Hristiyani kaynaklar deyince ilk bakmamız gereken kanonik İncil'ler. Bunlardan da mesela Yuhanna İncil'inde Hazreti İsa'nın logos, yani tanrısal olduğu üzerinde ısrarla durulur. Şimdi buradan şuna geleceğim. Pavlus Korintlilere yazdığı mektubunda e, kutsal bilge denilen kişinin Hazreti İsa olduğunu söyler. Açıkça söyler. Bilge Hazreti İsa'dır der. E, bu inanca sahip olan kişilerin de şanslı olduğunu, çünkü Hazreti İsa'nın bilgeliğinden alacağını, e, ondan faydalanacağını e, yazar. Tabii e, burada şöyle bir e, nüans var. E, Hazreti İsa bilgeliğin, yani hikmetin kaynağı olarak görülür. Çünkü logos olduğu için, yani tanrısal olduğu için e, kaynaktır Hazreti İsa. Bilgeliği yaratandır, hikmeti yaratandır e, ve hikmeti dağıtandır. Zaten Yuhanna İncil'inde baba ve ben birdir ifadesi geçer. E, yine Yuhanna İncil'inde nur benim ifadesi geçer. Yani ışık benim, kaynak benim ifadesi geçer. Dolayısıyla kutsal bilge sıfatına sahip olan e, kişi Hazreti İsa'dır Hristiyanlıkta. Dolayısıyla Ayasofya Bizanslılar için Hazreti İsa'nın bir sıfatıdır. Dolayısıyla şunu söylememiz lazım çok net ve öz bir şekilde. Ayasofya kelimesi Hazreti İsa'nın bir sıfatı olarak e, Justinyanus döneminde inşa edildikten sonra bu mabede verilmiştir. Daha sonra e, malum ki e, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Ayasofya İslam mabedi oldu. Fakat Ayasofya ismi değişmedi. Ya şimdi biz biliyoruz mesela Pantokrator Kilisesi Molla Zeyrek Camii oldu. İşte gene başka e, bir kilise e, Aksaray'da işte Molla Fenari oldu. Hep böyle e, bir şekilde ismi değişti ama Ayasofya ismi değişmedi. Neden değişmedi? Çünkü İslamiyet de Hazreti İsa'nın e, hikmet e, sıfatına sahip olduğunu kabul eder. Fakat şöyle bir fark var Hristiyanlıkla İslamiyet arasında.
Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette Allah'ın hikmet sahibi olduğu ve bu hikmeti dilediğine verdiği geçer. Bilhassa tevhid mücadelesi veren peygamberlerin e, hikmetle e, ödüllendirildiği ya da işlerinin kolaylaşması için belki e, mucize dediğimiz işte yetenekleri e, hikmet adıyla onlara Allah tarafından verilmiştir. Ama e, bilhassa hem Maide suresinde hem Ali, Ali İmran suresinde, Maide suresinde Allah Hazreti İsa'ya bir çocukken konuşma yeteneği, hikmeti verdiğini söylüyor. E, onu verdiğini anlatıyor, verdiği hikmetleri anlatıyor Maide suresinde. Ali İmran suresinde e, Hazreti İsa kendi e, ağzından bir kuşu dirilttiğini söylerken Allah nasip etti de dirilttim diyor. Yani burada hikmetin kaynağı İslamiyet'te bizzat Allah'ın zatıdır. Ee, onun dışındaki hangi esma bizde var olursa olsun, hangi sıfat bizde bulunursa bulunsun, bu Allah'ın nasip etmesiyle olur ancak. İslamiyet'le Hristiyanlık arasında böyle bir fark vardır. Fakat e, dediğim gibi İslamiyet Hazreti İsa'nın e, hikmet sahibi olduğunu kabul ettiği için, kutsal hikmet sahibi olduğunu kabul ettiği için mabedin adını değiştirmemiş. E, Hazreti İsa evet hikmet sahibidir. Ama e, peki bu hikmete e, nasıl sahip olabilir? Bir e, işte Müslüman, bir e, ya da bir işte enbiya veya veliler işte Allah'ın nasip etmesiyle olur. Yani Allah onu verir. Allah dilediğine öğretir. E, işte Hazreti İbrahim için de e, öğretmiştir denir. Hikmet ona öğretilmiştir denir. İşte Hazreti Yusuf zindana düştüğünde e, Allah'ın ona e, o duruma alışması için e, hikmet verdiği geçer. Hakim olmak, yani duruma hakim olmak bir şekilde aslında hikmet dediğimiz. Peki e, Ayasofya e, üzerinden bunu konuşurken hikmetin başını da konuşalım. E, bir şey vardır, e, hadis vardır. E, şöyle der, işte hikmetin başı, başı Rab korkusudur, Allah korkusudur. E, yani bir Müslüman Allah'tan korktuğu zaman e, iyi bir mümin olur. Kur'an'a uyar, sünnete uyar, hadise uyar, işte bir şekilde takvada e, ileri gider. Zaten Bakara suresinde de e, takva sahiplerine bilmedikleri öğretileceği geçer. Gene Ayasofya'da e, Sultan Ahmet'in, üçüncü Ahmet'in e, bir hat levhası vardır. Hikmetin başı Allah korkusudur diye Ayasofya'ya konmuştur mesela. Bu da e, önemli bir nüans. E, dolayısıyla Ayasofya ismi Osmanlıların çok çok benimsediği bir isimdir. E, kullandığı bir isimdir. E, bir sıfat olarak da Müslümanların kabul ettiği bir sıfattır.